Bu videoyu izliyorsanız en son dereceli maçlarımı izlemişsiniz demektir. Artık elmaslarla eşleşmeye başladım ve benim aim'im çok yetersiz gelmeye başladı. Bu yüzden bir sonraki dereceli oynayacağım güne kadar her gün 10 dakika aim antrenmanı yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Bugün dereceli oynayacağım ama bir farklılık var. Bugün tek başımayım, yanımda kimse yok. Diğerlerini çağırmak istemedim çünkü sadece bir maç atacağım. 3 gün sonra sezon bittiği için derece videosu stoklama gibi bir düşüncem yok. Tek bir maç içinde herkesin işini gücünü bıraktırıp Valorant'a çağırmak istemedim. O yüzden tek başımıza oynayacağız. İstanbul sunucusunda oynayacağız. Dereceli oynayacağız. Bakalım neler yaşayacağız.
Sıra sende.
Bomba!
Birini buldum.
Nice. Bir an vuramayacağız gibi oldu.
Bak burası.
Körüm.
Bir de Heaven var.
A'da düşman görüldü. İndi.
Bak burası.
Senin için.
Teşekkür ederim de.
Dolduruyorum. A'da düşman var.
Körüm yine.
Beni vurdu kanka. 67 yedi Sage.
Ciao.
O ne lan? Fall damage'ı öldü.
Bomba.
Enti.
A'da düşman görüldü.
Duvarı bıçak yedi.
Atmana gerek yok birim. Boşuna para
Bir düşman kaldı.
Helal.
harcama.
Hat-trick.
Enti. Nice. Good job guys.
Şöyle demli bir çayı hak ettik ha.
Good job.
Headshot yedi Breach.
Bomba!
Backside'da. Ben de yedim.
Pardon pardon pardon. Adam sandım.
Backside Breach.
Sıkıntı yok.
Burası.
Şurada şurada.
Orada.
O B var. Helal.
Helal.
Q atıyorum oraya.
Duman indi.
Helal Gekko.
Bomba!
Silah var. Uç bakalım.
Bir düşman kaldı.
Arka yok gibi.
Şeyde merdivende.
Stinger'da o kadar oynamıyorum ki.
Çok mu iyiyiz ne?
Tırırt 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 diye vurduğunu bilmediğimden bir an afalladım. Niye mermiler gitmiyor diye de iyi topladım <laughs> orayı.
Bomba!
Orada.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Bunu hallettim.
Ya sen de.
Pencere var.
Şurada biri var.
Oh my god, 87 Sage. Evet. Oo.
Dolduruyorum.
Siper oluşturuyor.
Duvarı görmedim ya.
Odaklanıyor.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Keşke bir ölseydi.
Oo.
Arka. NT diyelim, NT diyelim. Odin'lere yenik düştük ya.
Zayıflatıyorum.
Nasıl alamadın?
Dikkatimi dağıtmayın.
Oğlum bu ne? Odin burada da güçlü.
Ah be.
What the fuck? Hiç vurabileceğini düşünmedim. Oturdu ve taradı direkt ya.
Bayağı fight attık. Nasıl oldu?
Herif Odin'le içimizden geçiyor kaç eldir.
Sen direkt atmadın mı ultiyi? Attın. Şurada bekliyordu.
Buraya dikkat.
Sen zaten oraya atmadın mı?
Ben oraya Q yolladım önce. Sen onu mu ultim sandın?
He, evet. O yüzden sürdürdüm. Vururum belki diye.
Zayıflatıyorum.
Ultim hazır.
Dengesizleştiriyorum.
Bomba!
Şurada biri var.
Çanta yolda.
Heal alabilirim Sage'cim.
İyileştiriyorum.
Çekil.
Yedim Reyna'yı yere yedim.
Arkayı vurdum.
Odaklanıyorum.
Bir
Ya Odin'in anı.
Yes be!
düşman kaldı.
Sağda kanka sağda.
Helal.
Bu sonuncusu.
Ayar oldum ya.
Oynayamıyor ki Odin'i bu arada. Sadece duvardan tutturursa.
Ya kanka full tarıyor.
Aynen.
Full tarıyor. Beni tilt etmeye yetiyor ya.
Yoksa iyi
Benim
İşte adam
oynamıyor.
mental.
sana karşı mental bir savaş veriyor ve kaybediyorsun. <laughs>
Aynen benim mental bir tık weak ya.
Hayallerini asla bırak.
Yapacak bir şey yok.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şaşkın hazır.
Breach burada. Sage de burada. Dön istersen.
Ya
Ya onu vurabilmen lazımdı Gekko'cum ya.
ben arkamdan koşmadım sandım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bizim Sage'imiz de Ares oynuyor ya.
Spike C'de düştü.
Neden Ares oynuyor?
Sage çıkma, Sage çıkma. Gelecek onlar. Çıkma sen. Sen yakalan.
Bana kapalı değil mi?
Ah lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dengesizleştiriyorum.
140 seç.
Helal helal.
Aa, düştü üstüme geldi o da ya.
Hedefi
Ah!
zayıflatıyorum.
Çok özür dilerim Burak Ateş.
Can lazımdı.
Aldık hele. Benim de ultim var.
Dikkatimi dağıtmayın.
Vurdun Yusuf.
İnşallah canım. Vallahi vurdum.
Backside.
Aldım.
Bir
Ve sona geldim.
Oh, helal.
düşman kaldı.
Orada.
Bariyer kuruldu.
Tamam kurun.
Yapma.
Tamam kendini al bir daha kur.
Tam toplarsın aynen.
Bir daha şey.
Spike yerinde.
Helal.
Yok bu biraz düşük IQ'luymuş ya.
Güzel.
<laughs>
Biraz mı?
Lan. Yemin ediyorum görmedim onu.
Can var mı?
Arka var.
Spike A'da düştü.
Hedefi bu.
Dönecekseniz dönün.
Vuramadım.
Line-up'ın var mı Birim?
Ultisi var.
Line up
Oynama.
Var galiba.
bekliyor. Bekliyor bekliyor line up bekliyor.
Ultisi var.
Zayıflatıyorum.
Tamam şu sağa belki sağa geç aynen. Gitmedi bu arada line up.
Evet yanlıştı line-up.
Epey ders çıkardım.
O yelpaze bir zaman sonra sıkıyor mu sıkmıyor mu? Ben de almayı planlıyorum da.
Alamazsın ki bana soruyorsan.
Aa, neden?
Bu sadece tek bir sefer geliyordu mağazaya çünkü.
Ben bilmiyorum. Aa, daha bilmiyordum onu. Ben üzüldüm buna.
Ah be.
Bitiriyorum.
Bomba dostum yolda. Bomba. Dolduruyorum.
Odaklanıyorum.
Biliyordum var. Arka var bridge. Dikkat edin. Window.
Enti.
Bekleseydi almıştı ya. Enti.
Spike A'da düştü. Dolduruyorum. Spike A.
Spike burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
62 Joy. Çok kötü olduk ya.
İkisi de altında.
Bilgisayar sıkıntılı biraz.
Spike yerleştirildi.
FPS sıkıntısı yaşıyor gibi.
Ay arkadan vuramadı onun. Daha kötü.
Onun pingi var değil mi? Benim yok.
Bence bilgisayarında sıkıntısı var Sage'in.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Pingi gitti gibi gördüm. Bak pingi oynuyor, çok oynuyor bak.
Bir sıkıntısı var o belli de. Pingiymiş evet. Çok agresif oynamayalım. Gerekirse kursunlar. Yani bu el Eko'yuz oynayalım da. Allah beni ne etmesin, o sağ kliği nasıl kaçırdım?
Aa, oynayışa bak ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Neyse koyduk, boş verin. Hiç o sağ kliği hiç kaçırmamış gibi temiz mental devam ediyoruz. En çok hızlı gidiyor.
Sis bombalarım düşmanın görüşünü kapatacak.
TR sunucusunda ekstra hızlı oynuyorlar. Yani normalde bu kadar hızlı mı bu oyun?
Sonra da biz bastıracağız.
Bence değil.
Odaklanıyorum.
Mid var.
Ya o beni çok kötü yaptı ya. Double'dan girecek.
Spike
Cam var mı? Cam var mı? Acil.
Spike aldım.
Uzun bir tane daha var. Omun da uzunda. Omun da uzun.
Dönecekler. Sage'cim heal atabilir misin bana? Koşuyorum sana.
Bana attı yok.
Ha okey tamam.
Bana attı.
Tamam sorun değil.
Site ikisi de.
bir düşman kaldı.
Canı bir.
Bayağı yedi.
Haydi.
Spike A'da düştü.
Spike bizde. Süreye oynayabiliriz. Daha mantıklı olur.
Orbalıyor.
Çünkü canım yok.
Helal.
Nice.
A site'sa yukarıdan atabilirim.
Heaven alt, Heaven alt. 3.
Yük kalmadı.
A3.
Ve işin bitti.
Dengesizleştiriyorum.
İyileştiriyorum. A'da düşman görüldü. Spike yerleştirildi.
Heaven 6 vardır, dikkat et.
Bu da tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
A2 kısa.
Yapma ya. Of, herif sadece Odin'le 15 kill aldı arkadaşlar ya.
Savunmadan daha çok iş yaptı Odin.
Bu işler bizden sorulur.
Saldırıda.
Çok sinir bozucu.
Herkes
Gerçekten bak diğer sunucularda çok fazla Odin görmüyorum. Bence İstanbul sunucusunda çok var.
Yarım çekelim.
Birini bulduk.
Zayıflatıyorum.
Spike C'de düştü. Spike
Silah var.
Spike düştü.
Çok gerideler. Spike bizde.
Kısa.
Ayakta kalan son oyuncu.
B, C oynuyor kanka.
Reyna uzundaydı.
Dikkatimi dağıtmayın.
A spike olan al.
Bunu çok hızlı vurmam lazım yoksa bıçak yiyeceğim. Bıçak yemekten iyidir ya.
Adama bak.
Bence adamların kurmasına izin verin de ona göre oynayalım. Daha kurmadan ölüyoruz
Keyifler
Tek mi oynayalım?
hepimiz.
nasıl? Sıkıntı var mı?
Yani daha mantıklı olacak. Böyle yapamıyoruz.
İyi miyiz?
Kurmuyorlar ama ölüyoruz.
Zayıflatıyorum.
Spike A'da düştü.
188 Omen, 55 Reyna, 36 Killjoy.
Helal.
Dönüyorlar mı?
Yok oynayacak ya.
Uzundaydı.
Bir düşman kaldı.
Tam uzunda.
O da oradaydı.
Son 30 saniye.
Dengesizleştiriyorum.
Fake fake değilmiş amına koyayım ya.
Helal Sage.
Para yok ya, mal gibi öldüm ya.
20 saniye vardı. Bekle dedik ama.
Birbirinizle haberleşmeyi ihmal etmeyin.
Ben aç gözlülük.
İletişim kurarsak kazanırız.
İşte. İnsanın başına ne geliyorsa kötü açgözlülüğünden geliyor. Aa kafasıymış o ya. Ne parlıyor dedim. Vallahi kafasıymış. Sage ultin var.
Bridge burada.
Brimstone AFK, beni kaldırabilirsin o yüzden.
Lobi arkası bridge.
Sağ ol.
Hop. Tamam. Gel gel gel, pikleme gel.
Pikleme pikleme Sage. Safe oyna aynen.
İyileşti.
Ben yaptım piklemeyi, yanlış yaptım.
Girdi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Jimmy.
A arkasıydı en son. Nerede bilmiyoruz bunu.
Son 10 saniye.
A geldi. A kuruyor. Helal.
Helal.
Sanırım bu sonuncuydu.
Uf vallahi kuracak zannettim bir an ha. Bak bekleyince alıyoruz. Yavaş oynayalım.
Bu C geri çıkmış.
Geldim. B oynuyor, B oynuyor.
Odaklanıyorum.
Double'a da biri bakıyor.
Göster gücünü ufaklık.
Dengesizleştiriyorum.
Spike yerleştirildi.
Yiyemedim kimse. Wall var.
Zayıflatıyorum.
Şaşkın uçuyor. Şaşkını vurdular. Orada patlat şurayı pofu.
Duman indi.
Siper oluşturuyorum.
Biri şeyde.
Av başladı.
Ne var?
Direkt çözeceğim, aldım bu riski.
Helal. Sağda biri, biri solda. Sağ sol bekliyorlar.
Sıkıntı yok, aldım.
Demeyeceğim iki.
Helal.
Sakin olun çocuklar.
Reyna da side'da. Dikkat et pushlar.
Dikkatimi dağıtmayın.
Spike yerleştirildi.
Tamam, Reyna aldı adam.
Yapamam.
39 vurdum Reyne'ye. Helal.
Öldü.
Yapamam.
Uzuna kaçmışlar.
Heal lazım.
Hedefi bu.
Yok, gerek yokmuş, geldim.
Bir düşman kaldı.
Uzunda, sol kenarda.
Zayıflatıyorum.
Tamam çözün. Kapalı değil mi? Kapalı ya, piklemeyin.
Dengesizleştiriyorum.
Helal.
Helal.
Almak
Ama dediğimi
Kanka.
zorundaydık onu.
yapmadınız ki. Deko.
Benim my bad ya, my bad, my bad.
Yerle bir etme.
Aa bu el hızlı. İşte açılma diye boş. Ses mi duydum buradan?
Duydum ben de C'ye sanki birisi prefire attı gibi ama.
C de var bu arada.
Ah be, 35 Sage, 2 kişi daha var.
Dostlarımı yok edemezsin.
Oo.
Yavaş oynayın, daha kurmadılar.
Heaven 6 da var.
Spike yerleştirildi.
Geliyorum.
Duvar var orada şey ISO. Bir kısa, bir kutu, bir Heaven 6 muhtemelen.
Dengesizleştiriyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ohohoho. Çok güzel vurdu ya.
Solunda bir tane daha var.
Enti seç.
Enti.
Açılmasaydık Brimstone açılırken öldü.
Son sayı.
Kim?
Brimstone. Burada öldü.
Orada.
Şurada.
HS 107 Omen. Lobby.
Spike yerleştirildi.
Kur direkt kur. Direkt çöz. Direkt çöz.
Orada.
Bir düşman kaldı.
Hedef etkisiz.
Tamam, o da kısada kısada canı bir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hızlı oyna.
39 vurdum. 39 vurdum.
Canı bir.
Yük kalmadı. Mermileri durduruyorum.
Fake fake fake. Helal.
Helal.
Bu kadar.
Uf.
Şimdi zor kısma geçelim.
Sıkıntıydı ama aldık. Şimdi zor kısma geçtik. Uzatmalar.
Dönün ses.
Hedefi.
C boş gibi. Trapleri falan da açtım.
Sadece alan al. Bekle.
Killjoy var sadece burada.
Geldik geldik.
Dönüyorlar.
Siper oluşturuyor.
Trap duydum.
Orada.
C'de düşman görüldü. Bomba dostum yolda.
40 vurdum. Ah, bir kişi alamam yok.
Çanta yolda. Spike taşıyıcısı düştü.
Spike C'de düştü.
Ay enti.
Ah be. Gelseniz arkamdan.
Niye girmemişsiniz hakikaten?
Kapa çeneni.
Breach 35, Killjoy 16.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya taretini koyduğun yeri sikeyim ya.
Ben geliyorsunuz sanıyorum arkamdan.
Çok hızlı döndüler adamlar da. Tektin.
Geliyor. Kaçın bence.
Oo.
Enti.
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 Tek başına Killjoy aldırdı. Ben mi biraz yanlış yönlendirdim acaba?
5 vurdu amına kodumun oğlu.
Vallahi ya. Tek başına Killjoy var alırız dedim. Hepimiz adamıyorduk, kusura bakmayın.
Taraf değiştiriliyor.
Baksam mı buraya, peek alsam mı?
Sarsma atıyor direkt kısadan şöyle.
Orada.
Var.
A var. Tamam, geri oyna.
Hedefi bu.
Orada.
Şurada bir yerde oyna istersen.
Şans.
Kısa bende.
Helal.
Çıktım, bir tane yeter abi.
Oo 120. İyi döndü. Killjoy 120. Can almaya gidiyor muhtemelen.
Bir dahakine.
Aynen Sage de orada.
A mı oynuyor? Hala.
Aynen, yani A'da var, Sage burada. Ama dönmeyin isterseniz.
Dengesizleştiriyor.
Omen da orada.
120 vurdum ben de Omen'a.
İki tane A.
Kaybettik gibi buradan gençler ya. Çok ümitli değilim niyeyse.
Aklım çıktı biliyor musunuz?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hop.
Bir düşman kaldı.
Sağdaydı o da.
Şaşkın hazır. Birini bulduk.
Neyse.
Ya hayır ya.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
En sonunda ağlayarak masayı yumrukluyordu Gekko herhalde. Omen'ı vursaydım bu el bizim de. Bilmiyorum ya, çok hata yaptım mı da smoke'lar falan eksikti. İletişimde birazcık sıkıntılar oldu. Yani bir takımla ilk defa oynamak birazcık şey oluyor, zorlaştırıcı oluyor. Olsun. Yine de keyifliydi. Platin 2-2 puan kaldım. Bu sezon da yine Plat 2 bitirdim arkadaşlar. Karşı takımda elmas varmış, bizde yoktu ama elmas yani Elohel elmas 16 vurabilmiş vura vura. Bizim Sage birazcık şeydi. Sıkıntılıydı interneti, oynayışı falan. Yani karşı takımda Breach bayağı iyiydi karşı takımda. Omen'ın bence olayı yoktu. Zaten entry'lerden de gözüküyor. Olsun. Sezonun son maçıydı. Sonuç olarak hala Plat 2 miyim? Plat 2'yim. Bitti mi? Bitti. Önümüzdeki sezon yeni derece maçlarıyla elması zorlayacağız inşallah. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay arkadaşlar.